Merhaba, bugün sizinle tarihin en tartışmalı figürlerinden birine yakından bakacağız. Üçüncü Vlad, yani Kazıklı Voyvoda. Ya da hani Drakula olarak bildiğimiz kişi.
Aynen öyle. Bu karmaşık kişiliğe birlikte bakalım diyorum.
Harika. O zaman başlayalım. Vlad nasıl bir dönemde doğdu? Yani 15. yüzyıl Balkanları nasıldı?
Şöyle diyeyim, tam bir kazan. Balkanlar bir yanda genişleyen Osmanlı İmparatorluğu, diğer yanda Hristiyan krallıklar arasındaki sürekli çatışmalarla kaynıyordu.
Bir de Eflak'ın kendi iç işleri var tabii.
Elbette. Eflak Prensliği yani voyvodalık için güçlü boyar aileleri yani bölgenin soyluları, Daneşliler, Drakuleştiler filan sürekli birbiriyle mücadele halindeydi. İktidar sık sık el değiştiriyordu.
Vlad'ın babası da bu mücadelenin içindeydi sanırım. Şu Drakul lakabı nereden geliyor?
Evet, babası 2. Vlad, Hristiyanlığı Osmanlı'ya karşı savunmak için kurulan hani Ejderha tarikatına üyeydi. Drakul yani ejderha lakabı oradan geliyor. Ama Eflak'ı yönetmek çok zordu. Bir yanda Macaristan, diğer yanda Osmanlı. İkisi arasında hassas bir denge kurmak zorundaydı.
İşte bu denge politikası genç Vlad'ı nasıl etkiledi? Özellikle Osmanlılarla ilişkisi.
Babası bu dengeyi kurmak için Sultan II. Murad'a bağlılığını bildirmek zorunda kaldı. Hatta oğulları Genç Vlad ve Radu'yu Osmanlı sarayına gönderdi. Bir nevi rehin gibi.
Rehinlik yılları. Bu iki kardeş için çok farklı geçmiş anlaşılan.
Aynen öyle. Vlad, Osmanlılara karşı müthiş bir kin, bir güvensizlik biriktirmiş o dönemde. Kardeşi Radu ise daha uyumlu. Hatta geleceğin Fatih Sultan Mehmet'i ile yakınlaştığı bile söylenir.
Peki Vlad'ın o bilindik intikam hırsı ne zaman başlıyor?
Tam da bu esaret yıllarında. Onlar saraydayken Eflak'ta işler karışıyor. Babaları 2. Vlad ve abileri Mirça rakip boyarlar tarafından öldürülüyor, Macar desteğiyle hem de.
Bu haber Vlad'a ulaşınca
İşte o zaman intikam ateşi yanıyor diyebiliriz. Osmanlılar onu serbest bırakınca 1448'de kısa bir süre tahta geçiyor ama tutunamıyor, sürgüne gidiyor. Yıllarca mücadele ediyor, sonra ilginç bir şey oluyor, eski düşmanı Macar komutan Hunyadi Yanoş'la ittifak kurup Eflak'a dönüyor.
Ve ikinci hükümdarlığı başlıyor. 1456, değil mi? İşte o zaman mı başlıyor o korkunç olaylar?
Evet, tam o zaman. Babasının ve kardeşinin katili 2. Vladislav'ı teke tek dövüşte öldürüyor. Bizzat. Bu hem kişisel bir onur meselesi hem de bir güç gösterisi aslında.
Tahta geçince de hemen gücünü pekiştirmeye girişiyor.
Hem de nasıl?
En bilineni tabii, Paskalya yemeğine davet ettiği yüzlerce boyarı aileleriyle birlikte kazığa oturtması. Sarayın hemen dışında.
Korkunç gerçekten. Bu sadece bir intikam mıydı yoksa siyasi bir hamle mi?
İkisi de aslında. Hem rakiplerini yok ediyor hem de kalanlara dehşet salıyor. Yani boyarların gücünü kırıp merkezi otoriteyi kurmaya çalışıyor. Onların yerine kendine sadık kişileri getiriyor. İşte Poenari Kalesi'ni falan güçlendiriyor, bugünkü Bükreş'in temellerini atıyor.
Anladım. Peki ya komşularıyla ilişkileri? Özellikle Saksonlarla.
Başta arası iyiydi Transilvanya'daki Sakson tüccar kasabalarıyla, Braşov, Sibiu gibi. Ama sonra rakiplerini desteklediklerini düşününce işler değişti.
Savaş mı çıktı?
Evet, 1458-1460 arası bu kasabalara seferler düzenledi. Büyük katliamlar, yağmalar, binlerce insanı kazığa oturttuğu söyleniyor. İşte Kazıklı Voyvoda lakabı ve o kara şöhreti bu dönemde iyice yerleşiyor.
Saksonların propagandası da etkili olmuş sanırım Avrupa'da yayılmasında.
Kesinlikle. Hatta kazığa oturtulmuş düşmanlarının cesetleri arasında yemek yediği gibi dehşet verici hikayeler anlatılıyor.
İçeride ve komşularla durumu hallettikten sonra sıra Osmanlı'ya geliyor galiba.
Aynen. Kendini yeterince güçlü hissedince 1459'da Sultan II. Mehmet'e yıllık haracı ödemeyi reddediyor. Açıkça isyan yani.
O meşhur elçi olayı da bu dönemde mi? Sarıkları başlarına çiviletme hikayesi?
Evet, o rivayet de bu döneme ait. Huzurunda sarıklarını çıkarmayı reddeden Osmanlı elçilerinin sarıklarını başlarına çivilettiği anlatılır. Bu onun uzlaşmaz tavrının ve meydan okumasının bir simgesi gibi.
Tabii Fatih Sultan Mehmet gibi bir padişah buna sessiz kalmazdı.
Kalmadı tabii. 1462'de Fatih komutasında devasa bir Osmanlı ordusu Eflak'a girdi. Vlad sayıca çok az, açık savaş yerine başka taktikler deniyor.
Gerilla savaşı gibi mi?
Evet, gerilla taktikleri, yakıp yıkma politikası, kuyuları zehirliyor, ekinleri yakıyor, bir de psikolojik savaş. Osmanlı askerlerini pusuya düşürüyor. En bilinen hamlesi de Targoviçte yakınlarındaki gece baskını. Osmanlı kılığına girip sultanın otağını basıp 2. Mehmet'i öldürmeye çalışıyor. Ama başarılı olamıyor. Kargaşada bulamıyorlar çadırı.
Ama asıl şok etkisi yaratan başka bir şeydi, değil mi? Şu Kazıklar Ormanı.
Kesinlikle. Osmanlı ordusu başkent Targoviçte'ye vardığında onları savaş alanından bile daha korkunç bir manzara bekliyordu. Şehrin dışında, kilometrelerce uzanan bir alanda yaklaşık 20 bin kişinin çoğu Osmanlı esiri kazığa geçirilmiş cesetleri.
20 bin kişi. İnanılmaz.
Bu Kazıklar Ormanı manzarası yani her şeyi görmüş Osmanlı ordusunda bile müthiş bir şok, moral bozukluğu yaratıyor. Sultan Mehmet'in geri çekilmesinde bunun büyük bir payı olduğu söylenir. Psikolojik olarak yıpratıyor.
Yani Vlad askeri olarak Osmanlı'yı püskürttü diyebilir miyiz?
Görünüşte evet ama bedeli çok ağır oldu, ülke harap oldu ve bu acımasız yöntemler ona çok düşman kazandırdı. Fatih de geri çekilirken zekice bir hamle yapıyor. Kardeşi Radu'yu Eflak'ta bırakıyor.
Yakışıklı Radu, Osmanlı yanlısı olan kardeş.
Evet, Radu daha barışçıl, istikrar vaat ediyor. Vlad'ın zulmünden bıkmış boyarlar ve Saksonlar da hemen onun tarafına geçiyor.
Vlad yalnız kalıyor yani.
Aynen, desteğini kaybedince Macaristan'a kaçmak zorunda kalıyor ama orada da beklenmedik bir şey oluyor. Müttefiki Kral Matthias Corvinus onu yakalatıyor.
İhanet mi? Neden?
Muhtemelen Osmanlı ile ilişkileri düzeltmek için Vlad yıllarca Macaristan'da esir kalıyor. Hatta bu sırada Katolik olduğu, Macar soylu bir kadınla evlendiği söylenir.
Peki sonra ne oluyor? Tekrar tahta çıkabiliyor mu?
Yıllar sonra siyasi dengeler değişince evet, Macar ve Moldavya desteğiyle 1476'da üçüncü ve son kez Eflak tahtına çıkıyor.
Üçüncü kez. Ama bu da uzun sürmüyor galiba.
Hiç sürmüyor. Bir aydan kısa bir süre sonra muhtemelen Bükreş yakınlarında Osmanlı destekli rakibiyle savaşırken öldürülüyor. Ya da bir suikasta kurban gidiyor, kesin değil.
Ve o meşhur son. Başı kesilip İstanbul'a gönderiliyor.
Rivayet bu yönde, evet. Kesik başının Sultan II. Mehmet'e gönderildiği ve İstanbul'da bir mızrağın ucunda sergilendiği söylenir. İbret olsun diye.
Gerçekten inanılmaz bir hayat hikayesi. Ama şöyle bir düşününce, Vlad Drakula'nın toplam hükümdarlık süresi aslında oldukça kısa. Yani çağdaşları Hunyadi Yanoş, Büyük Stefan ya da Fatih Sultan Mehmet gibi liderlerle kıyaslandığında.
Doğru. Başarıları da daha sınırlı belki de.
Peki neden onun adı bu kadar öne çıkıyor? Neden bunca vahşete, kısa süren iktidarlara rağmen efsanesi diğerlerinden çok daha fazla yaşıyor? Sadece o akıl almaz şiddet mi sebep?
Belki de. Ya da belki de hani kendisinden kat kat güçlü bir imparatorluğa kafa tutmasında, o cüretkar direnişte insanlar zamanla başka bir anlam buldu. Biraz romantikleştirildi mi acaba?
İlginç bir soru gerçekten. Yani bu vahşet mi yoksa direniş mi onu bu kadar unutulmaz kıldı? Bu da dinleyicilerimiz için üzerine düşünecek bir nokta olabilir belki de.